Gövde salınımı biraz var. Ya yine fena yol tutmuyor.
Ah. Çok kötü yerde denk geldik.
Yani Peugeot kadar çok güven vermiyor ama tutuyor. Yani süspansiyon daha yumuşak büyük ihtimalle Peugeot üç yüz sekize göre. Mesela R-Line böyle yollarda daha iyi. Yani orada süspansiyonu anlıyorsunuz. Böyle esneme bu arabada daha fazla. Yani yatıyor, body roll dedikleri oluyor ama tutuyor. Yani tutmasında bir sıkıntı yok. Ama şasi sizle iletişimde değil tabii ki yani. Yani biliyorsunuz bir yerden sonra E S P devreye girecek. Yani ne zaman girecek, ne zaman kayacak onu kestiremiyorsunuz. R süspansiyon bu konuda da tabii daha başarılı. Yani çok trafik vardı. Daha yüksek limitlere çıkmak istemedim. Ama o limitler bile en azından hissettiriyor. Arabanın yapılabilirliği konusunda bir fikir veriyor açıkçası. Yani aynı yolları çok gidip gel, gidip geldiğim için yani birebir kıyaslama fırsatım oldu. Yani yol tutmuyor değil, Golf yol tutuyor ama üç yüz sekiz daha başarılı bence. Yani Golf R-Line'la burada gitmedim. Ama onda da virajlarda daha iyi tabi bundan. Bir de onunla denemek gerekiyor tabi. Gerçi üç yüz sekizde de spor süspansiyon yok. Standart süspansiyon var. Ama işte o dediğim konfor yol tutuş dengesini üç yüz sekiz daha iyi yakalamış. Golf daha konfor odaklı. En azından bu paketler. beş nokta dörttü şeye başlarken. beş altı, şimdi tekrar beş buçuk oldu. En iyi yanı bu. Mesela Peugeot ile ben burada yaksam büyük ihtimalle yedi yedi buçuk yapardı yani. Yani bassanız da bu arabada yakıt belli. Şimdi sağ şeride arabanın en iyi olduğu yönlerinden biri de bu yakıt. Neyse, görüşürüz arkadaşlar. Öyle bir ufak virajlarda deneyeyim dedim. Sonuç bu. Kendinize iyi bakın.